Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir dostlar videosu. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdiki videoda arkadaşlar sizlere adınızı nasıl değiştireceğini göstereceğim Profstars'ta. Eskiden ayarları değiştiriliyordu ama artık ayarları değiştirilmiyor. Artık böyle yapılıyor. Şimdi hızlıca size göstereceğim. Profilinize giriyorsunuz. Şimdi burada Yusuf 58 Power yazıyor ya. işte buraya tıklayıp adınızı değiştiriyorsunuz. Eskiden burada adınızı rengini değiştiriyordunuz. Ama artık adınızın rengi burada değiştiriliyor arkadaşlar. O yüzden e, siz sadece buraya tıklamanız lazım. Ve şimdi ben adınızı bir kere değiştirmiştim. Şimdi bir daha değiştirirsem 60 ödüm, e, değiştirmek istiyorsam 60 ödemem lazım. 60 olmaz. O yüzden değiştirmeyeceğim. Bu sadece göster, göstermek istiyordum. Ve bu arada kanalıma abone olmayı ve bu videoya like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, ve Allah'a emanet olun, olun ve güle güle.